Hani öyle şeyler üret ki insanlar gerçekten merak etsin. Konuşsun, birbirine paylaşsın. Yani öyle şeyler üret, içerik üret ki insanlar böyle anında onu paylaş, paylaşacak zaten. Viral olacak zaten. Çok güzel bir değer varsa ortada. Günün birinde sen de viral oluyorsun zaten. Ama o ana kadar mesela yüz tane öğretmen lazım. Ve o yüz tanenin içinden hangisinin viral olacağını asla bilemez. Bazen hiç ummadığın yerden çıkıyor. E, bu yatırım dünyasında da böyle. Bugün bir yazı okudum. Diyor ki on senedir diyor üzerinde çalıştığımız ekosistem işte şey çöktü yani. Girişimcilik projesi. Göz bebeğimiz gibi diyor baktık şirketimiz. Bütün yatırımı da kaybettik diyor. Battık yani. Ve sıfırdan başlamak zorunda kaldık diyor. Her şeyi sıfırdan başlamak için. Sonra diyor, sonra enteresan bir şey olmuş. Bakarken diyor eski şeylere adam şunu fark ediyor. Eskiden çalıştığı bir firmadan hisse senetleri var adamın. Orada çalışmış ya eskiden. Yani bu ama ta iki bin on birde yapmış bunu. on sene önce. on sene önce çalıştığı firma e, o bir unicorn. Oradaki hisse senetleri bir bakıyor adam çok şaşırıyor. İnanılmaz artmış. O kadar değerlenmiş ki adam hiç çalışmasa bile <laughs> artık zaten milyonermiş yani. Hani ve diyor ki adam hayatımda böyle bir şey aklıma gelmezdi yani. Hani ben onu unutmuşum yani. on sene önceki bir şey yani. Ama o tohum büyümüş, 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 adam milyoner olmuş. Ama kendi üzerinde on senede uğraştığı şey de batmış yani. Şimdi bak, bilemiyorsun neyin nereden çıkacağını yani. Ama bir yerlerde bir şeyleri sen doğru yaptıysan bazı tohumlar mutlaka yeşerecek ve meyve verecek yani. Ama hangilerine meyve vereceğini bilmiyorsun işte. Sorun orada. Onun için bol tohum atman gerekiyor. Bol proje yapman gerekiyor. Ne kadar çok mesela Medium örneğinden gideyim gene. Medium'da her yazın senin bir e, deney yani. Ne kadar çok deneyin olursa, ne kadar çok öğrenirsen o kadar çok şansın var yani. Şansını bir kere daha arttırmış olur, bir kere daha arttırmış. Mesela çoğu insan ne yapıyor? İnsanların çoğunluğu yüzde işte bir kere insanların yüzde altmışı yetmişi asla başlamıyor. Mesela orada daha yüzde yetmişi daha birinci yazısını bile yazmadan elendi. Mesela bir tane bile yazısı yok yani. Değil mi? Yüzde altmışı yetmişi neyse sekseni. Şimdi zaten sen bir tane yazı yazdıysan yüzde seksenini bir kere eledin yani. Bir tane bile yazdın. Şimdi bir tane yazdıktan sonra ama asıl şey e, havuza girdin diyelim Medium'da. E, asıl şey hayat memat mücadele ondan sonra başlıyor. Yani sen mesela bir, e, insanların çoğu ne yapıyor? on tane yazıyor. Bakıyor hiç okunmuyor bunlar. Kimse okumuyor. Ya madem ne uğraşayım diyor. Yüzde doksanı bırakıyor başlayanlar. Ama yüzde onu devam ediyor değil mi mesela? Yüzde onu diyor ki ben devam edeceğim. O yüzde onun içinde mesela yüz tane yaz, yazan yüz tane yazdığın zaman sen ha, bakıyorsun gene okumuyorsun yani. <laughs> yüz tane de de bir şey olmuyor. Ya da iki yüz tane yazıyorsun gene bir şey olmuyor. üç yüz tane yazıyorsun. Hani böyle bu arada üç yüz tane yazanlar arasında dökülenler de artıyor yani. Ama mesela sabretsen, birkaç sene devam etsen yani bunu, e, yazıların da bin taneye çıksa mesela. Bin tane yazınca ha, başka bir klasmandasın artık. Orada ustalaşma, kendi usta rengini, sesini buluyorsun artık yani. Gerçekten hani mesela hangi işi bin kere yaparsın da iyileşmezsin yani. Bin tane video yapmışsın sen, muhakkak bir ilerleme olur. Aynı şekilde bin tane yazı yazdıysan bininci yazıyla birinci yazı bir olur mu yani? Mutlaka bir sürü şey öğrenmiş oluyorsun arada. E, dolayısıyla bin tane yazıya ulaşan zaten o yüzde birin de yüzde biri. Orijinallik dediğimiz şey, inovasyon dediğimiz şey volümle ilgili bir şey.
Evet.
Sir Dyson diyor ya işte beş bin kere, beş bin yüz kere ben denedim, hepsinde diyor başarısız oldum.
Sürekli denemek.
Sen beş bin yüz kere başarısızlığı göze alıp deney yapmaya hala devam ediyorsan o zaman işte mucit oluyorsun. Dünya çapında mucit oluyorsun. O zaman sör oluyorsun işte.